Cybertron'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Transformers Devastation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son Wheeljack'te kalmıştık. Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Bir tane gemiye girmiştik. Şimdi buraya bakacağız. Ve Insecticon bunlar. Aynen öyle. Şurada taret vardı sanırım. Aynen. Taretle bunları haklayıvereceğiz. Bakalım.
Would you look at that?
Oo. Lan bayağı iyi. <clears throat> De burası herhalde Insecticonların karargahı gibi bir şey herhalde. Yani her yerde bunlar çıkıyor ve aşırı derecede sinir bozucular. Bir önceki bölümde çok iğrenç bir şey oldu bu arada yani. Daha doğrusu video diyeyim bölümde. Ne oluyor lan? Ha. Bir önceki videoda arkadaşlar YouTube benim like'larımı silmiş. 14'tü. 8'e kadar düştü. Önce bak 14'tü, sonra 12'ye düştü. Sonra 10'a düştü ve 8'e düştü arkadaşlar. Sonra 10 oldu tekrar. Şu an 12 ya da 11 olması lazım. Yani silinmese şu an 17 like'da falan olacaktık. Yani keşke silinmeseydi, ne diyeyim başka bilmiyorum. Orada Devastation'da umarım hızlıca bitirebiliriz ya. Ya bundan sonra her gün her gün bölüm atmaya çalışacağım bu arada. Yani artık bitirmek istiyorum. Bayağı bir oynamak istiyorum bu oyunu. Tuttuğu sürece her gün her gün atacağım arkadaşlar. Son videoda yorumlar bayağı oldu ama izlenme biraz düştü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım tekrardan toparlayabiliriz. Ama onun dışında şu anlık iyi gidiyor video izlenmeleri, bölümleri falan. Ve burası da bitti. 1 dakika sürdü ve S rankıyla bitirdik.
It appears I made it. Somehow.
Şeyi bulursak bu arada o adını unuttum. Robot değiştirdiğimiz yeri. Ark'ı bulursak tekrardan. Oo. Ark'ı bulursak arkadaşlar Nemesis Prime'a geçeceğiz derken evet, bir dönüşme oldu Insecticon tarafından. Abi Insecticon Scar ne yapalım ne öyle bir şey.
It appears the plasma energy is increasing the Insecticon's strength.
Bu bayağı büyükmüş lan. Optimus'tan falan da büyük diyeceğim de bu beni yiyecek herhalde. Sana şöyle bir şey yapsam. Bayağı bir canını götürdü. Hemen şöyle dalalım. Belki böyle bayağı bir cana gider diyecekken oha. Yalnız bir şey diyeceğim. Shift'e basmama rağmen hala da bir şey yani kaçamıyorum. Hadi bir aşağı in lan. Bak böyle G gibi kapışıyorsun. Heh. Şöyle sıkalım. Hop, yine kaçtık. Ya robota dönüşse haklayacağım bu arada onu ve canı çok az zaten. Ama benim mermimi bitirmemek istemiyorum yani. Hop, tamam, bu sefer öldü gibi. Evet, bayağı bir canı gitti bu arada. Tamam, öldü bu sefer. Öldü öldü. Yalnız bir saat vuramadım. Karakter kendine gelmedi bilecek. Ve öldü. Hayır. Hayır, ben öleceğim. Senin amını
I'll make it.
Evet, bunun işte böylece bitmiş oldu. Ne oluyor şu an? Evet, eşek gibi çarptık oraya. Ya hızlı koşmaya çalışıyorum. Shift'e basılı tutup duruyorum ya. Proudstar, yani buranın hakkında bilgi. Sizi sevmiyorum, o yüzden geberteceğim. Devam edelim bakalım. Bunlara vurmuyoruz, canımız gitmesin. Search. Araştıralım. Bakalım ne oluyor derken evet. Şurada kutular varmış. Şunları alalım. Ha. Bak sensitivity gene düşük. Ha. Olduğumuz yerde sensitivity'yi çevirirken yani bak şu an aşırı ağır. Ha, düzeldi. Ya gene mi? Evet, gene sinek sinek hareketler. Lan oğlum. Umarım bunu ölmem canım bayağı büyük lan. Bu deminkinin daha da büyüğü sanırım. Bombshell. Anam. Bak. Oğlum bu üçüncü deneyişim şu an. Ve deli oluyorum. Büyük ihtimal oraları keserim yani. Çok uzun tutmayalım diyecekken bu beni öldürecek yine. Bak. Oğlum çok saçma bir mantığı var bunun ya. Bunu nasıl yenebilirim ki? Öldün herhalde. Canım. Oğlum. Hah. Aa bak dur. Tam bunu yaptığımda şöyle engelleyebilirim. Bu sefer engelleyemedim sanırım. Abi. Gel. Hah. Hop son anda. Bu sefer kaçtım. Lan. Ölmek istemiyorum şu an. Canı bayağı gitti. Canı bayağı gitti. Ölmemem lazım. Bu sefer öldürmem lazım. Abi. Şu kalkanı açsam iyi olur.
My timing's off!
Tamam. Hadi öldün. Abi yapma. Hadi. Yapma. Öldürdüm sayılır. Hadi lan. Hayır. Hayır. Hadi lan. Oh be. Ananı satayım, sonunda öldüm diye çok korktum.
Ay gözüm yandı. Of. Ay, kalbim küt küt atıyor şu an. <laughs> Ya ilk denemem olsa hadi neyse de yani bu üçüncü denememde korktum artık gebereceğim diye. Uğraşması da zor yani buna. Bir tane daha gelmesin artık yeter. Söveceğim artık yani. Lan ne oluyor? Şöyle şöyle gidelim o zaman. Diyeceğim gebereceğim. Ne oluyor lan? Aa.
Scanning. Identify. Cybertronian Wheeljack.
Ana.
Darkness comes for us all.
Oha.
Your time may be short, but your legacy will endure. That which you have made will in time save planets.
My time may be short. Good thing I don't believe in hocus pocus prophecies.
Zamanım az mı olacak?
Please don't be true. Please don't be true. Please don't be true.
Lütfen doğru söyleme. Lütfen doğru söyleme. Pardon, Teletron Alpha bizi tanıdı az önce. Dedi ki işte Cybertron'lu Wheeljack falan filan dedi. Tamamdır. Şundakini alayım. Ha şurada da sandık varmış diyeceğim. Şunu neymiş? Proudstar 2. Şunu bir açalım. Hah. Kamera açısı niye bu kadar uzak oldu bir anda? Ha sağ ya da sol olabilirim diyeceğim de. Bayağı uzak şu an. Niye öyle acaba? Tamam burayı da geçtik. Oh be. Can versene bana ne olur. Can istiyorum ben şu an. Canım çok az. Gebereceğim vallahi. Biri var ya tükürse bana gebereceğim şu an. Of. Boss fight'ı burası kesin.
Guys, we might have a problem. With the unpredictability of plasma energy, there's a chance that if we blow it up, it'll take half of Earth with it.
Plazma enerjisi. Bu patlarsa dünyanın yarısını götürür diyor.
Define chance. My figures aren't precise, but at current calculations, roughly 92.787% chance it will detonate.
%92 ihtimalle patlayacak dedi sanırım.
Bottom line, use extreme caution around the plasma core.
Şuradan Wheeljack demişim. Nemesis Prime'a geçiş yapacağım. Çünkü Nemesis Prime gerçekten çok sarıyor. Ve burası için Nemesis Prime lazım bana gerçekten. Tamam abi geç şunları artık.
This is what I call a robot in disguise.
Yeah. Ana ben normal Optimus'u alacaktım aslında ya, neyse. Heh. Star Saber'da burada güzel. Tamam. Aa bak şu an normal Nemesis'im. Önceki cutscene'lerde hep orijinal Optimus Prime oluyordum. Bu da garip aslında. Derken bu ne al işte. Gel gel. Ne böceği lan bu böyle? Bak bak hareketlere bak. Senin şeklini şemaline. Kick back. Gel bakalım kick back.
I have you now.
Oha oğlum, sen ışınlanıyorsun galiba. Senin ananı. Ne oldu lan?
You'll have to do better than that.
He? Ne oldu lan? Vereceğim o zaman. Aynen öyle. Gebermeyeceğim. Geberemem. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi lan. Hayır. Hayır ananı s**eyim. Az önce nasıl öldüğümü koyarım bu arada büyük ihtimalle.
You brought back up. You're not as dumb as you look.
Böyle bir aptalca yani oyun yok. Bu abartı bir zorluk olmuş bence. Yani ben beceremiyorum diye bir şey yok bence ortada şu an. Şöyle üçünüz de birden çakarım bence. Oh. Vallahi yaptım diyeceğim de. Lan canınız yarı lan, çok iyi. Seni öldürürsem baştan hani iyi olur aslında. Şöyle dönüşeyim. Ah be. Yetişemedik. Lan oğlum. Yapma. Şöyle bir daha gene size tır olarak vurayım. Tek bir tanesine vurdum da bu ne oluyor? Bu laglı bir şekilde vuruyor bildiğin. Allah Allah. Bak bak.
Not this time.
Yeter artık ya. Ne iğrenç oğlum. Bak. Artık öldüreyim ben seni. Öldün mü? Öldü. Canı çıkar. Canı ver. Canı ver la. Oğlum can düşmedi mi ondan? Tamam, bu da ölecek. Öyle hiç artistik yapma. Aa, o da öldü. Bunu öldürmem imkanı yok. Canı bildiğin full. Heh. Hayır. Ananın ki ama. Spam yapıyor adam bana. Böyle bir şey olabilir mi lan? Aa, öldü. Of. Bu sefer.
Got to capture the core. Now! Break the crystal shielding and dislodge it.
Hadi bakalım.
Admittedly, you've gotten further than I expected, Autobot.
Bana otobot mu diyorsun lan?
No matter.
Ben Optimus Prime'ım ulan.
Insecticons will feast.
Ah, çok güçlü.
So powerful.
Oh, please, don't give up already.
Ah hadi. Pes et artık.
Almost there.
Az kalmıştı. Hadi. Evet. Hadi. Abi vehicle attack'a bastım aslında. Hah.
The core is becoming unstable. It will explode.
Lan bir bırak lan beni.
If this continues, the whole room is likely to explode shortly.
Oha.
We need to get the core out of here.
Görmedin lan duvarı.
That should calm the reaction.
Lan beni bir bırak bırak.
Let's break open that shielding now.
Oğlum siz taşa.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Hurry up and eat him!
Bırak lan beni. Bırak ulan. Dark Saber'ın şu şekline bak. Hop. Şuradan kaç. Heh. Çatlıyor patlıyor evet.
This plasma core is Decepticon property. I will not let you put one rusty finger on it, Optimus.
Senin o pasta ellerine bunu mahkum edeceğim Optimus dedi ve patlatacak mı yoksa şehirde?
The ship is powered down for now.
Ha, gitti.
But if we allow Megatron to retrieve the plasma core before we find it, our victory here will not matter. We must move quickly.
Hızlı hareket etmemiz lazım. İşte şeyimiz bundan önemli değil dedi. Bizim kazanmamız bu savaş falan. Chapter 2'yi de kolayca bitirdik bu arada. Ne oluyor? Ha. Tamam. Tamam. Başka bir şey vermedi mi? O zaman yürü git. Grimlock. Oynanabilir. Tipe bak. <laughs> Bakalım neler varmış. Sonlandıracağız tabii ki de. Yani bakayım bir Grimlock. Ya neymiş? Neyin nesiymiş? Aha, çıktık gidiyoruz.
What's the plan, Optimus?
Plan ne Optimus?
For the time being, the cyberforming has slowed.
Cyberforming slow, yani yavaşlamışken
But Megatron will undoubtedly go after the plasma core to start it again.
plazma korunu başlatmadan önce tekrar gideceğiz diyor sanırım.
And it sprung a leak before it ejected. Even if Megatron never gets it, we still have to shut it down.
Evet.
We should scan for Decepticreep activity. That plasma core eject button wasn't targeted. Megatron's gonna need someone to go pick it up.
Split up and find a Decepticon.
Dağılalım ve otobotu şey aman. Megatron'u bulalım. Oha. Böyle bir şey mi var lan? Vay anasını. Megatron'u bulmaya gideceğiz şimdi arkadaşlar. Ve o şey yani şey dediler işte. Plazma koru bulsa bile, pardon bulmasa bile hani çökerttik dedi. İşte Optimus da yine de dağılıp Megatron'u bulmamız lazım dedi. Çünkü ne yapacağı belli değil. Derken bu niye Xbox kolunda gösteriyor B diyor. Ben aslında klavyeden oynuyorum ama. Ve çok tatlı duruyor şu an. Şöyle kenardan git ah. Neyse tamam. Şurada inelim de. Evet. Arkadaşlar <laughs> videoyu burada sonlandıralım yani. Başka bir amacımız kalmadı. Şu an video 26 dakika gösterme ama biçmeyle falan. Şey gibi olur yani. 20 dakikayı bulur. Ya da ne bileyim 18 dakika falan. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz tabii ki de like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her videoda belirtiyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'u açtık biliyorsunuz. Altta linki vereceğim sonra yorumlarda. Oradan gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.